Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi de 345 TYT genel denemesinden 2 numaralı denemenin matematik sorularını çözelim hep birlikte. Birinci soruda ardışık iki çizgi arası eşit ağırlık ifade eden baskülde birinci şekildeki gibi tartıldıktan 3 ay sonra ikinci şekildeki gibi tartılıyor demiş. Öncelikle hemen bakalım, 82 ile 84 arası 2 kilodur ve burayı toplam 5 aralığa bölmüş. Yani birinci şekilde var olan kilosu 82 artı 1, 2, 3, 4 birim aldığına göre buradan burayı da 4 ile çarparsak 8 bölü 5'tir. İkinci şekilde ise kilo 74 artı 2 bölü 5'i bu sefer 2 dilimle çarpmış. Yani 2 ile çarptığımızda 4 bölü 5 olur. Bu 3 ayda kaç kilo vermiştir diye sorduğuna göre aslında bunların farkını soru bize soruyor. Hemen 82'den 74'ü çıkartırsak 8, 8 bölü 5'ten de 4 bölü 5 çıkarttığımızda 8 tam 4 bölü 5, bunu da 2 ile genişletirsek doğru cevabı 8,8 olarak bulmuş oluruz. İkinci soruda bir fırında üretilen adet ekmeğin 4'te 1'i demiş. Şimdi öncelikle hemen bunu düzenleyerek yazalım. 16 yerine 2 üzeri 4'ün 4. kuvveti eksi 8 yerine 2 üzeri 3'ün 5. kuvveti yazdığımızda bu aslında 2 üzeri 16 eksi 2 üzeri 15 olurken burayı da üstü küçük olan yani 2 üzeri 15'in parantezine alarak yazarsak 2 üzeri 1 eksi 1'den toplam ekmek adedimiz 2 üzeri 15'miş. Bunun 4'te 1'i yani 2 üzeri 15 bölü 4, onun yerine de hemen 2 üzeri 2 diyelim. 2 üzeri 13 tane ekmeği her biri 64 adet olacak şekilde bakkallara. O zaman bunu 64'e yani 2 üzeri 6'ya bölersek 6'yı da yukarı eksi olarak attığımızda toplam 2 üzeri 7 tane bakkala bunu dağıtmış oldu. Kalan ekmeği demiş, hemen 2 üzeri 15 ekmeğimiz vardı. Bunun 2 üzeri 13'ünü dağıttı bakkallara. Eksi 2 üzeri 13 deyip işleme devam etmeden önce yine küçük olanın parantezine alarak devam edelim. 2 üzeri 2 eksi 1 dersek 2 üzeri 13 çarpı 3 tane ekmek ise her biri 96 adet olacak şekilde marketlere gönderilmiştir. O zaman bunu da 96'ya bölerek market sayısını bulabiliriz. 96 yerine de hemen 3 çarpı 32'dir dersek 3'ler birbirini götürürken 32 de 2 üzeri 5'tir. Bunu da yukarı attığımızda 2 üzeri 8 tane de markete dağıtmış oldu. Bize market ve bakkal sayısını soruyordu. O zaman bu ikisini toplayalım. 2 üzeri 7 artı 2 üzeri 8 dediğimizde yine küçük olanın yani 2 üzeri 7'nin parantezini aldım. 1 artı 2 bu da 2 üzeri 7 çarpı 3'e eşit oldu. Şimdi cevaplara baktığımızda 6 yerine 3 çarpı 2'dir dersek 2 üzeri 2'nin 3. kuvvetinden de bu da 2 üzeri 6 olduğuna göre doğru cevabı C şıkkında görmüş oluruz. Üçüncü soruda 1'den 6'ya kadar rakamların her biri farklı bir kareye gelecek şekilde yerleştirildiğinde bu eşitlikler sağlanıyormuş. Bize A artı B değerini sormuş.
Öncelikle 5'in böleniyle başlarsak 5'i 5 böldüğü durumda burası 1 olurken iki tane pozitif tam sayının toplamı 1 olamayacağına göre A 5 olamazmış. Bu durumda A kesinlikle 1 olmak zorundadır. O zaman bu iki sayının toplamı 5'i verecekse burası da 2 artı 3 olmak zorunda. Yani bunlar da gitmiş oldu. Şimdi 2 ile B'yi çarptığımızda geriye kalan iki sayının toplamına eşit. O zaman B sayısı 5 olmalı ki bu ikisinin toplamı 6 artı 4'ten de elimize 10 gelsin. Bize A artı B değerini sorduğuna göre cevap C şıkkında gelmiş oldu. Dördüncü soruda köklü sayılarla ilgili kök içerisindeki işlemlerde kullanılan 4 işlem işaretlerinin sayısına kökün genişliği deniyormuş. Mesela burada iki tane bir artı bir eksi olduğuna göre bu kökün genişliği 2'ymiş. Aşağıda verilen işlemin en sonundaki kökün üst çizgisi herhangi bir rakamın bitimine kadar işlemin sonucu rasyonel sayı olacak şekilde uzatılacaktır. Kökün genişliği en az kaç olur demiş. Şimdi 2 ile başladığına göre hemen bunu iki işlemi içine alacak şekilde öncelikle uzatırsak burası 6 artı 5'ten 11 olur ki bu rasyonel sayı olmaz. Hemen bunu 4'e geçelim. O zaman 1, 2, 3, 4 bu 4 işlemi alarak devam edelim. Burayı hesapladığımızda ise içerisi 5 artı 6 eksi 8'den kök içinde 3'e eşit olur ki bu da rasyonel sayı değildir. 3 taneye baktığımızda 1, 2, 3 buraya kadar alırsak eğer 5 artı 6 eksi 4'ten burası da kök içinde 7 olarak kalır. 3 de olmadı. 5 ile devam edersek yani şurayı bir 6'yı daha eklersek o zaman buraya kadar hesapladığımızda zaten 3 gelmişti. 3 artı 6'dan kök 9 3'e eşit olduğu için 5 tane işlemde rasyonel sayı bulmuş oluruz. Beşinci soruda sıfırdan küçük b reel sayısı için b küçüktür 0, b çarpı c ise pozitif değere sahiptir demiş. B negatif olduğuna göre ikisinin çarpımının pozitif olabilmesi için c sayısında kesinlikle negatif olması gerekir. A gerçel sayısı b çarpı c değerinden büyüktür. B çarpı c pozitif olduğuna göre A bundan büyükse A'nın ise kesinlikle pozitif olduğuna eminiz. Bize bu ifadelerden hangisi kesinlikle pozitiftir diye sormuş. A pozitif bir sayıydı. İki tane negatif sayının toplamı da negatif olduğuna göre bu ikisinin çarpımının kesinlikle negatif olduğunu biliyoruz. İkinciye geçtiğimizde C sayısı negatifti. Negatif pozitif olduğuna göre küçükten büyüğü çıkarttığımızda buranın da kesinlikle eksi olduğunu biliyoruz. İki tane eksinin çarpımı artı olduğu için ikincisi pozitif gelmiş oldu. A sayısı pozitifti. İkisi de negatif. Hangisinin daha küçük hangisinin daha büyük olduğunu bilmediğim için B eksi C ile ilgili bir fikir yürütemeyiz. O yüzden üçüncü ile ilgili bir fikrimiz yok. Bu durumda kesinlikle pozitif olan yalnız 2 oldu.
Pozitif bir x gerçel sayısı a'ya bölündüğünde değeri artarken hemen x'i a'ya böldüğümüzde eğer bunun değeri artıyorsa bu paydadaki a'nın 0 ile 1 arasında bir basit kesir olması gerekir ki mesela x bölü 1 bölü 2 gibi bir ifadede bunu ters çevirip çarptığımızda aslında bu x'in değeri artmasını sağlasın. B ile çarpıldığında değeri azalıyormuş. O zaman bunu b ile çarptığımızda bunun değeri azalıyorsa b değeri de ya negatif bir sayıdır ya da bu da yine 0 ile 1 arasında bir sayıda olabilir diyelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Azra'nın verdiği örnek olamaz diye sorduğuna göre A sayısı 0 ile 1 arasında, bunlara baktığımda hepsi 0 ile 1 arasında fakat C şıkkında A sayısı 2 ki x'i 2 ile çarparsak ifadeyi küçültmüş değil büyütmüş oluruz. 7. soruda Didem 3 tane sayının 3'ün katı olduğuna baktığında sadece bir tanesi 3'ün katı, 4'ün katı bir tane olacakmış, 5'in katı da yine bir tane olacakmış. Şimdi 5'in katıyla başlarsak 5'in katı değil, 5'in katı değil. O zaman 5, 3A 3 basamaklı sayısı 5'in katı olmak zorundadır. Bu durumda 5, 3, 0 ya da 5, 3, 5 olabilir. Yani A sayısı 0 ya da 5 olmak zorunda. Şimdi A'ya 0 koyarsak ve bunu incelersek 3, 1, 0, 4 ya da 3, 1, 5, 4 sayılarını elde etmiş oluruz. Şimdi o zaman 4'ün katı durumunu incelediğimizde burası 4'ün katı iken 3'ün katı durumuna baktığımızda 3'ün katı değildir. 5 olduğu duruma baktığımızda 54 4 ile tam bölünmediği için 4'ün katı değildir. Rakamları toplamını da 3'ün katlarına atarsak 3 ile bölümünden kalan da 1 olduğuna göre o zaman bu ne 3 ile ne 4 ile bölünemediği için A sayısı kesinlikle 0 olmak zorunda kaldı. Hemen buraya tekrar geri dönersek burası 4 ile bölündüğüne göre o zaman elimize son kalan sayının ise 3 ile tam bölünmesi gerekir. Bunu da tekrar yazarak devam edersek 7b, A'yı zaten 0 olarak bulmuştuk. 2, 2 sayısı ise 3'ün katı olmak zorunda. Hemen rakamlarını toplarsak 7, 2 daha 9'a attığımda 2'ye ne eklersem 3'ün katı olur. 1 diyerek başlayalım. 4 ve 7 ile de devam edelim. B'nin en büyük değerini sorduğuna göre buradan da doğru cevap 7 olarak gelmiş oldu. 8. soruda santim cinsinden ölçü yapan kağıt biçimli cetvelin katlanmasından dolayı AB aralığı görünmemektedir. Bize oklarla verilen çizgilerin sayısal değerleri olmak üzere AB kaç santim olabilir diye sormuş. Şimdi buraya baktığımızda bu ikisinin arası 1, 2, 3 santim olduğuna göre büyükten küçüğü çıkarttığımda yani 3x eksi 6 eksi 2x eşittir 3 santim olmak zorundadır. Buradan x eşittir 9 olarak geldi. O zaman aslında buradaki noktanın tekabül ettiği değer 18 oldu. Şimdi AB arasındaki uzunluğu soruyordu bize. B noktası aslında 3 küsür bir değerdir. 3'e daha yakın. Buradaki A noktası ise 18'den daha küçük. Yani 17 küsür bir noktadır. Bize AB arasını sorduğuna göre büyükten küçüğü çıkarttığımızda elimizde 14 küsür bir sayı kalmak zorunda. 9. soruda aşağıda her biri kendi içinde ardışık iki çizgi arası eşit miktar ifade eden A ve B tüplerinde eşit miktarda sıvı vardır. A tüpü X seviyesinin altında eşit 10 aralığa ayrılmış. Hemen tamamına x dersek bunu 10'a bölmüş ve 1, 2 tane eksik aldığına göre aslında burada 8 tane bölme almış. İkinciye baktığımızda ise altta 40 olduğunu görüyoruz. Bunun 40'tan daha büyük. Üstte ise 80, burada bir boşluk olduğuna göre 80'den de daha küçük olduğunu görüyoruz. Bize A tüpündeki X seviyesi bu ölçülerden hangileriyle ifade edilebilir diye sormuş. Hemen onu iki tarafa çarpım olarak atalım. 8'i ise bölüm olarak atarsak X sayısı 100 ile 50 arasında olmak zorundadır. O zaman 78 ve 98 olabilecekken 48 mililitre olamazmış. Buradan doğru cevap E şıkkında gelmiş oldu. 10. soruda uzunlukları verilmiş olan demirler uç uca kaynatılarak tek bir ürün elde ediliyor. Yani bunların hepsini toplayarak yazalım. Öncelikle bu ikisini alırsak ikisinde x artı 1 çarpanı ortak olduğuna göre bunu x artı 1 parantezine aldığımızda buradan x eksi 3 gelirken artı buradan da x eksi 1 gelir. Yani buradaki parantez 2x eksi 4 olmuş olur. Hemen artı bu ikisini de toplarsak burası da 2x eksi 4 gelir. Şimdi bu ikisini tekrar 2x eksi 4 parantezine alalım. Buradan x artı 1 artı burayı da aldığımızda elimizde hiçbir şey kalmadığına göre buraya da 1 diyelim. Şimdi burayı da ortak olan tekrar iki parantezine alarak en son düzenlememizi yaparsak toplam çubuğun uzunluğunu elde etmiş olduk. Şimdi bu bütün her biri x eksi 2 birim uzunluktaki parçalara bölünürse elde edilecek parça sayısını soruyor. O zaman burayı da x eksi 2'ye böldüğümüzde direkt olarak parça sayısı 2 çarpı x artı 2 olarak gelmiş oldu. 11. soruda açlık kan şekeri ölçümü yaptırdığında doktoru Sevim Hanım Ebru'ya normal açlık kan şekeriniz en az 70, en çok 98 olmalıdır. Bu aralık dışındaki değerler normal kabul edilmemektedir demiş. Yani bunun dışındakiler normal değilmiş. X pozitif gerçel sayısı için aşağıdaki aralıklardan hangisine tüm değerler için normal kabul edilmemektedir? Yani bunun dışındaki aralığı soruyor bize. Biz normal olanı bulmaya çalışırsak ikisinin arasındaki fark 28, yani 2'ye böldüğümde 14 birim 14 birim olarak aldığımda burası 84 noktasına gelecektir. Yani bu aralıklar 14 birim olacak. O zaman bu aralıkta aldığımız herhangi bir x değerinin 84'e olan uzaklığı 14'ten daha küçük olacaktır ya da eşit de olabilir. Normal değerlerde olabiliyordu. Bize normal olmayanları sorduğuna göre eğer bu normali ise x eksi 84'ün mutlağı büyüktür 14 olduğunda bu ise bunun dışındaki elemanları vermiş olur.
Buradan da doğru cevap D şıkkı oldu. 12. soruda A kümesinin bazı harfleri ile bu iki kelime, B kümesinin bazı elemanlarıyla temizlik kelimeleri yazılabiliyormuş. Bize bu verilen kümeden sözcüklerden kaç tanesi yazılabilir diye sormuş. Öncelikle bu kümelerin elemanlarını çıkartmamız gerekir. Hemen A ve B'ye baktığımızda önce bunlardaki ortak olanlarla başlarsak M ikisinde ortak, E harfi ikisinde ortak ve K harfi de ikisinde de ortak. Şimdi A ve S sadece A kümesinde var. A, S. Buradan zaten A, S'yi almıştık. F de B kümesinde olmadığına göre F de sadece B kümesinde var. Şimdi temizlik kelimesinde geriye kalanları yazarsak I, Z, L elemanları da sadece B kümesinde olacak. Şimdi verilenlere bakarsak A'nın B'den farkı, yani burası 3 elemanlıdır. Bu doğru oldu. A kesişim B burası 3 elemanlıdır. Birleşimleri 11 elemandır demiş. Burada 3, 6, 10 eleman olduğuna göre demek ki bunlar kotasını doldurdu. Burada bir tane daha harf varmış. Tüm harfleri A'nın B'den farkı, birleşim B'nin A'dan farkı, A'nın B'den farkı, bu harfler, B'nin A'dan farkı da burada kalan harfler oldu. Bu sözcüklerden kaç tanesi yazabilir diye sormuş. Buraya baktığımızda T, A var. M değeri bu ikisinde ortak olan da olduğuna göre B'de olamaz. Yani tamir M'nin içinde bulunduğu kelimeleri yazamayız. Filiz'e baktığımızda F, I, L, I, Z bunu yazabiliriz. Salih'e baktığımızda buradaki boşta kalan bilmediğimiz harf H olabilir. Yani Salih'i de yazabiliriz. Dilara'ya baktığımızda A değeri zaten A'da var. D değeri ikisinde de olmadığı için buradaki boşta kalan harf eğer D olursa L harfimiz de var. İ harfimiz de var. Burada R harfi olmadığı için buradaki boşta kalana zaten D harfi demiştik. Aynı zamanda R harfini de buraya koyamayacağımıza göre Dilara'yı da yazamayız. Yani buradan iki farklı isim yazılabilir. 13. soruda Oytun ardışık iki çift sayıyı topladığında hemen bu sayıları x ve x artı 2 diyelim. Topladığında 2x artı 2 eşittir AB sayısı. Bu ardışık iki sayıdan küçüğünün iki katını alıp bundan 52 çıkarttığında BA iki basamaklı sayısını buluyor imiş. Hemen buradaki x'lerden kurtulmak için taraf tarafa çıkartırsak x'ler birbirini götürür. 54 eşittir. Buradan AB eksi BA gelirken 54 eşittir 10a'dan 1a çıktığında 9a, 1b'den 10b çıktığında da eksi 9b gelmiş olur. Her iki tarafı 9'a sadeleştirdiğimizde 6 eşittir A eksi B gelirken buradan artık A ve B değerlerini deneyerek bulabiliriz. En büyük değerle başlarsak 9'a 3, 8'e 2, 7'ye 1 dediğimizde 6'ya 0 olamaz. Çünkü buradaki BA'da iki basamaklı bir sayıydı. Aynı zamanda 2x artı 2 ifadesi AB'ye eşit olduğuna göre sol taraf çift olduğuna göre buradaki AB sayısı da çift olmak zorundadır. O zaman AB'nin 8 ve 2'den oluştuğunu, yani 2x artı 2'nin aslında 82 eşit olduğunu bulmuş olduk. Buradan 2'yi diğer tarafa eksi olarak attığımızda x değeri eşittir 40 olarak gelmiş oldu. Ardışık iki sayıdan büyüğü 42 olduğuna göre rakamlarından biri hangileri olabilir diye sormuş. 42 olduğuna göre bunun rakamları 4 ve 2 olabilir fakat 5 olamaz. Buradan doğru cevap oldu. 15. soruda k bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için içi dışına eşitse k değerine bu fonksiyonun sabit değeri denir diye söylemiş. İkinci dereceden denklemi sağlayan kökler toplamında bize eksi b bölü a olduğunu da hatırlatmış. Bize verilen bu fonksiyonun sabit değerlerinin toplamı nedir diye sormuş. Yani iç ve dışını birbirine eşitleyen x değerleri toplamı nedir diye sormuş. Hemen bunu açarak başlarsak buradan x kare artı ikisinin çarpımının 2 katı artı 4 artı 3x eşittir x'imizi yazalım. Hepsini bir tarafa toparlarken düzenleyelim. Burası 7x, x'i diğer tarafa eksi olarak attığımda artı 6x artı 4 eşittir 0 olduğuna göre buradan x değerleri toplamı eksi b bölü a'dan eksi 6 bölü 1 olarak gelmiş oldu.